Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ev nasıl çizilir onu göstereceğim. O zaman haydi videomuza geçelim. İlk öncelikle koyu yeşilimizle şöyle başlıyorum. Çatısının şöyle kenarlarını yapacağım. Şöyle üstünde yaptım, altında birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi birleştirdim arkadaşlar. Şimdi yeşille şimdilik işimiz bitti. Ve elimize sarı rengimizi alıyoruz. Evimizin altını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yaptık. Şimdilik sarıyla da işimiz bitti. Şimdi lacivertle işimiz var arkadaşlar. Lacivert rengimizi aldık. Şöyle pencere yapacağız. Hemen şöyle yaptık penceremizi. Ee, onun hemen şu yanına da bir tane daha pencere yapacağız. Ama o pencereyi şöyle hafif turuncumsu bir renkle yapacağız. Şöyle çizdim. Şu kısmını ayırıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu kısmı da boş kalıyor. Alt kısmına da birazdan bir şeyler çizeceğiz. Çiçek falan. Sonrasında açık yeşilimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve gene şöyle alta bir pencere çizeceğiz. Ve morumuzu alıyoruz. Morumuzla da şöyle pencerenin üstüne süsler yapacağım. Daha doğrusu böyle püsküller. Bu bir pencere değil de bakkal, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Bakkalımız evimizin altında hemen. Şöyle bir çöp adamımızı çizelim. İki tane çöp adam çizdim. Şu kısma da artık kapıya kapı yapacağız. Kapımızı da şu renkte yapalım. Evet.
Bunu şöyle ortadan ikiye ayırdım ve şuraya şöyle kollarını yaptım. Daha tabii ki işimiz var. Bunu boyayacağız. Ee, kapıya birkaç süs yapacağım. Süsü de mor yapacağım. Şöyle kalp yapacağım. Gördüğünüz gibi iki tane kalp yaptım. Şimdi ise evimizin dışını boyamaya geldi. Ev, evimizin dışını bununla yapmıştık. Şimdi hemen bununla boyayacağım. Şöyle boyuyorum. Evin bir kısmını farklı renge boyayacağım. Bir kısmını da işte iki kısmını da aynı boyamayacağım. Bir kısmını farklı, bir kısmını farklı yapacağım. Hemen şu kısmını da şöyle. Tamamdır. İlk kısmını bitirdik arkadaşlar. Kapağını kapatalım. İkinci kısmını da e, hangi renk yapsam bilemedim. İkinci kısmını da hmm, ya da arkadaşlar şunun etrafını da lacivertle geçeceğim. Bu pencerenin de. Evet. Geçtim. Lacivertle. Tamamdır. Evin diğer kısmını da şu renkte yapacağım. Bu da diğerine aslında benziyor ama onun koyusu birazcık daha. Şöyle. Şu kısmını da aynı böyle boyuyorum.
Hem yani birbirlerine yakın oldular. Şu da aslında tam sarı sayılmaz. Çünkü yani bir kısımdan da turuncuya benziyor. Açık turuncu, koyu turuncu gibi oldu. Hemen boyadım arkadaşlar. Bu kısmı da, bunu da kapağını kapatıyorum. Şimdi şu yeşil kısmını boyayacağım. Artık bekletmek istemediğim için hemen arkadaşlar boyayıp geliyorum. Arkadaşlar şunu şimdi bu kısmı aldım. Siyahımızla gördüğünüz gibi çatıyı da boyadım bu arada. Bunun üzerine bir tane nokta çizeceğim. Aynı noktadan şuraya da çizeceğim. Orada çok görünüyor mu bilmiyorum ama. Ve bunları şöyle birleştireceğim. Aynı şekilde şu üstüne de yaptım. Öylesine süs olsun diye. Şöyle. Şimdi o kısmı da boyayacağım hemen. Boyadım. Şimdi dediğim gibi şuralarda bir şeyler çizecektim. Şimdi oralara da siyahla e, bir insan çizeceğim. Şöyle. Burada da bir tane şöyle bir şey olsun. Artık neyse. Şuralara da şöyle cam hissiyatı versin diye onları koydum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Benim resmim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.